Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg mobile videosundan hepinize selamlar. Günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok beklenilen o redeem kodlarla karşınızdayız. Bu videoda tüm güncel çalışan, tüm aktif olan hesaplarımızda aktifleştirebileceğimiz redeem kodları vereceğiz. Dans kodu soran çok arkadaşlar vardı. Birkaç tane dans kodu da buldum arkadaşlar. Bakalım onlar da aktif mi? Yani 5-6 tane aktif redeem kod var. Dans kodları ve birkaç tane daha kod var arkadaşlar. O kodları da beraber sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce daha çok redeem kod videosu gelsin istiyorsanız şöyle güzel bir like ve abonelik bekliyorum arkadaşlar bu videoda. 11.200 aboneyiz. Artık 12.000'e gidelim. Yani bir 11.000'den sonra yavaşlama oldu. Şöyle sağlam bir abone olursanız çok sevinirim. Yeni redeem kodları da gelir gelmez yine ilk bu kanalda olacak arkadaşlar. Çok istediğiniz için de bugün de güncel redeem kodları çekmek istedim. Öncelikle yapamayan bazı arkadaşlar var. O yüzden arkadaşlar size tavsiyem videoyu atlamadan izleyin. Şimdi Google'da pubg mobile redeem code yazacaksınız ve çıkan bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Karakter kimliği olan yere şöyle tane tane anlatayım bilmeyenleriniz olduğu için. Karakter kimliği olan yere ID'nizi yazın. Ben kendi ID'mi yazıyorum. Doğrulama kodu olan yere de şu sağ tarafta yanda çıkan doğrulamaya yazın. Ödeme kodu olan yere de arkadaşlar. Şimdi ilk önce güncel çalışan kodları sizlere vereceğim. Bunları da çoğu arkadaşınız bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. İlk bunları bir vereceğim. Chicken iftar arkadaşlar. Ödül bilgileri, ödülü kullanın diyor. Tamam mı deyince hesabınız ödülü zaten aldı. Bu güncel çalışan birinci kod. Bunları birçoğunuzun almadığı için bunları da sizlere paylaşacağım. Ondan sonra da dans kodlarına geçeceğiz arkadaşlar. Videomuzu atlamayalım lütfen. Şimdi ikinci kodumuz da arkadaşlar şu şekilde. Lucky 91 47 tazmin etmek diyoruz. Tamam mı dediğimizde de hesabınız bu kodda güncel çalışan redeem kodlardan biri. Şimdi bazı arkadaşlar son videolarda da ara sıra güncel çalışan redeem kod, yeni redeem kod vermiştim. Onlar harici bunları da yazmıştım. Neden bunları yazıyorsun? Bunlar zaten var diyenler var. Arkadaşlar bunları bilmeyen arkadaşlarımız da var. Hatırlatmak gereğince bunları yazıyorum ve güncel çalışan redeem kodlar diyorum zaten videonun başından da anlayacağınız gibi. Şöyle health yazalım, tazmin etmek diyelim. Bu ödülü de bu şekilde kullanılıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, yeni sezon geliyor ya bu gece. Bu gece yeni sezon geliyor arkadaşlar, 16 Mayıs gecesi. Yeni sezonla birlikte yeni redeem kodları da bekliyorum. Gelir gelmez bu kanalda olacak arkadaşlar. Bu arada son videoma da göz atmayı unutmayın. Buradan hemen o videoya gidin. Bedavaya premium sandık, yeni gizli başarım. Bedava premium sandık alma videomuza bekliyorum hepiniz arkadaşlar. Sağ kartlardan gidebilirsiniz. Üçüncü kodumuz Beauty. Onu da tazmin etmek diyoruz. Tamam mı deyince bu ödülü de kazanıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Dördüncü kodumuzu da hemen giriyorum. Bir saniye. Şöyle ondan sonra dans kodlarına geçeceğiz. Umarım dans kodu şu an aktiftir. Daha önce olan bir kodtu. Tabii çoğunuz bilmiyor o kodu, çok eskiden. Ama aktif olabileceğini düşünüyorum. Bunda da bu Happiness'te bu şekilde aktif olan bir diğer redeem kodu arkadaşlar. Şöyle bir diğer kodumuzu hemen yazıyorum.
Bunu yazmadık sanırım değil mi? Aynen. PAC 06 98, özür diliyorum 95'miş. Bunu da tazmin etmek diyoruz. Bunu da alıyoruz. Hatta arkadaşlar bir tane ne yapayım dur. Bir tane ID uyduralım kafamızdan da. Ama öyle de uyduramayız. Yani göstereyim, bu %100 geçerli bir kod, onu bilin. Ben aldığım için alınmıyor. Bazı bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye bunu da söylemek istiyorum. Şimdi evet arkadaşlar şunu da girelim. Birinci kod şu arkadaşlar, dans kodu. Onu yazayım. Bak bunu da sildik. Onu hemen yazayım arkadaşlar. Bunları nereden bulduğumu da söyleyeceğim. Bu birinci dans kodu. Umarım bu kod şu an geçerlidir. Çoğu insanın bilmediği bir kod. Geçerliyse arkadaşlar size de vereceğim müjdeyi. Hadi bakayım. Hadi kardeşim. Şöyle yazalım hemen. Tazmin etmek diyelim. Hadi be. Geçmiş arkadaşlar. Yanlış yazmadım. Bir de kopyala yapıştır mı yapsam şuradan? Bir saniye arkadaşlar. Bunu da şöyle kopyala yapıştır yapalım hemen. 5906 yazalım. Tazmin etmek diyelim. Evet arkadaşlar süresi geçmiş bunun. Ama sıkıntı yok. Daha birkaç tane daha dans kodu var elimde. Onları da paylaşacağım sizlerle. Ondan önce de şunu da bir hemen yazalım. Bakalım bunlar hala geçerli mi? Bak bunlar çok meşhur olmadı az öncekiler gibi. Şöyle bir yazalım. Ramazan bitti ama bakalım geçerli mi hala? Ha, doğrulama kodu hatası. Bunu hemen yenileyelim. 4086 tazmin etmek diyelim. Tamam, bunlar da geçerli arkadaşlar. Bayağı geçerli şu an redeem kodlar var çalışan aslında. Ama işte birçoğunuz bunları biliyor. Bilmeyenleriniz var. Yapamayanlarınız var. Yapamayan olursa arkadaşlar yorumlara yazın, yardımcı olacağım size. Yapamayan arkadaşlarımız olursa yorumlara yazın. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. Şunu da yazalım. Bakın bunun mesela sınırına ulaşılmış. Tekliften yararlanma sınırına ulaşılmış arkadaşlar. Yani bu kod geçerliydi ama tekliften yararlanma sınırına ulaşılmış. Tamam diyelim. Hemen şöyle bir tane daha kodumuz var. Bunda da kıyafet veren bir kod bu. Bakalım bunun süresi geçmiş mi? Umarım geçmemiştir. Bunu da birçoğunuz bilmiyordur. Şöyle şunu yenile de. Tekrar hata verecek biliyorum. 94 93 yazalım. Tazmin etmek diyelim. Evet, bunun da süresi dolmuş arkadaşlar. Hemen şunu yazalım. Bakın bunu da birçoğunuz bilmiyor. Bu da güncel çalışan redeem kodlardandı en son. 98 85 diyelim. Tazmin etmeye tıkladığımızda bunun da süresi dolmuş. Ya bayağı süresi dolanlar var arkadaşlar. Süresi dolduktan sonra şunu bilin ki yeni şeyler geliyor. Yani yeni redeem kodları gelecek çok yakında. Yeni sezon da geliyor. Ya bu redeem kodları çok yakında yeni redeem kodlar geleceğini umut ediyorum. Şöyle arkadaşlar bakın bir tane dans siteden buluyorum bunları bu arada. Bu sitede az önce yazdıklarım da siteden de aktif olanları da söylüyor. Süresi dolanlar da var. Bazı uydurmalar da oluyor da arkadaşlar. Şöyle bakın bir dans kodu demiş. İnşallah bu dans kodu doğrudur. Hadi bakalım. Şöyle hemen girmek istiyorum. Bir saniye. Hemen yazalım. Hadi be, bu sefer doğru çıkar umarım.
Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 6151 doğrulama kodu, tazmin etmek dediğimizde de bunda da hata veriyor. Son bir kod daha yazalım o zaman. Yani bugün yine 6-7 tane aktif redeem kod verdik sizlere. Yani bir dans kodu vermek istiyorum. Çünkü çok isteyen var dans kodu. Ancak onu bulamamam canımı sıktı biraz. Bu arada arkadaşlar gece 5'te yeni sezon geliyor. Hemen Türkiye'de ilk defa Royal Pass videosu bizim kanalda olacak. Yine sakın bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın muhakkak da güzel bir abonelik bekliyorum sizlerden. Her şey yeni bir şeyler gelince, yeni bir görevler olunca ilk bizim kanalda oluyor zaten. İlk bizim kanaldan görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ilk de görmeniz için bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bu kodumuzu da yazalım. Evet, bu da maalesef geçersiz arkadaşlar. Siteyi de şöyle göstereyim sizlere. Buydu arkadaşlar. Burada bakın güncel olan redeem kodlar da yazıyor. Onun harici kodlar da var ancak geçersiz dedim maalesef. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Güncel çalışan tüm redeem kodları sizlerle paylaştım. Daha çok redeem kodlar gelir gelmez yine bu kanalda olacak. Gelmesini de yeni sezonla bekliyorum. Haberiniz olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.